Biliyorsunuz son dönemde en çok konuşulan başlık asgari ücret başlığıydı. Son dakika bilgisi var, sizlerle paylaşalım. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den açıklama geldi. Kabine toplantısının ardından asgari ücret görüşmelerinde izlenecek yol haritasını anlattı. Hemen bir detayları alalım, Ankara'ya gidelim. Ece Altun muhabir arkadaşım, bizi bekleyen isim. Ece günaydın, hoş geldin yayına. Sanki bir e, süreci erken bitirme eğilimi var gibi. Ne gibi mesajlar verildi? Nedir detaylar, seni dinleyelim.
Günaydın Cansın. Çalışma Bakanı'nın ifadelerinden bizler de bu sonuca varıyoruz. Bu yıl erken bitmesi yönünde görüşmelerin Aralık ayının ilk haftasında Asgari Tes- Ücret Tespit Komisyonu toplanacak. Tabii öncesinde taraflardan gelen ılımlı mesajlar var ki sen de belirttin. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin de bir iki hafta içinde bitiririz ifadesini kullandı. Aralık ayında başlarız dedi. Bu defa erken bitirme eğilimindeyiz ifadesini kullandı. Çünkü taraflarla, sosyal ortaklarımızla görüşüyoruz. Onlarla bir uzlaşma noktasına doğru gidiyoruz dedi Çalışma Bakanı. Bir yandan aslında bakanlığın yaptığı bazı araştırmalar vardı ki onlardan bir tanesi iki bin beş yüz kişiye muhtelif sektörlerden yapılan bir araştırma. Beklentiler ne yönde, bunu tespit etmesi için e, uygulanan bir araştırmaydı. İşte o araştırmaya atıfta bulundu ve ilk verileri de onlarla uzlaşabileceğimiz yönünde dedi. Tabii aslında daha önce verilen bir destek vardı. İşverene asgari ücret desteği veriliyordu ve yetmiş beş liraydı. Bu kez yine aynı şekilde mi destek verilecek sorusu da yöneltildi ve Bakan Vedat Bilgin bu kez çalışana değil işçiye doğrudan destek verileceğini ifade etti. Tabii merak edilen bir diğer konu da asgari ücretin nereden karşılanacağıydı ve şu ifadeleri kullandı Çalışma Bakanı. Doğrudan doğruya belirleyeceğimiz rakamın seviyesi ve miktarına göre değişebilir dedi. Maliyeden, daha doğrusu bütçeden aktarılan veya başka bir şekilde biz ödenek rakamını belirleyeceğiz ifadesini kullandı. O rakamın içinde bizim doğrudan işçiye vereceğimiz destekle birlikte işveren o parayı ödeyecek, doğrudan doğruya işverene değil e, ifadesini kullandı. Dediğimiz gibi Aralık ayının ilk haftasında Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanması bekleniyor ve görüşmelerin de ilk bir iki hafta içinde tamamlanması yönünde bir eğilim var diyelim. Sözü yeniden size bırakalım Cansın.